Osaka köşe koltuğumuzu madem ki çok sevdiniz, biz de sizin için hemen koltuk takımını da yaptık. Aynı konforu, aynı estetiği isterseniz koltuk takımı olarak evinize alabileceksiniz. Köşe koltuk takımımızda olduğu gibi kanepelerimizin sırtları kolları ile birlikte arkaya doğru açılarak dilerseniz geniş bir dinlenme ve oturum tercih edebilirsiniz. Dilerseniz de misafiriniz geldiğinde kolayca pratik bir şekilde iki kanepeden iki adet yatak elde etmiş olursunuz. Ahşap kısımları ceviz, krem ya da bu şekilde granit desen tercih edebilirsiniz. Siyah da tercih edebilirsiniz. Ya da gördüğünüz gold eskitme ayaklarımızı ahşap ayak olarak da sipariş verebilirsiniz efendim. Osaka köşede gördüğünüz gibi sehpanız hemen çayınız kahvenizi içerken yanı başınızda. Eğer siz de Osaka köşe ya da koltuk takımımızı beğendiyseniz Türkiye'nin her yerinden sipariş verebilirsiniz. Hatta dilerseniz Avrupa'nın herhangi bir ülkesinden sipariş verebilirsiniz. Dediğimiz gibi dünyanın her yerinden sipariş verebilirsiniz. Mobilyalar sizin, mutluluk hepimizin olsun. Bizden alacağınız olsun.